İdeal ağırlık kaybı bireyin şu anda bulunduğu ağırlığın yüzde onunu hedeflemelidir. Örneğin doksan kilogram bir bireyde yüzde on ağırlık kaybı dokuz kilogramı ifade eder. dokuz kilogram ağırlık kaybedildikten sonra birey ikinci hedef olarak o anki motivasyonu, diyete devam etme isteği, e, ve buna benzer durumlar değerlendirilerek birey ya koruma programı alınarak, koruma programını alınarak dokuz kilogram ağırlık kaybı korunmalı ya da birey aynı motivasyonla devam edebilecekse eğer yine yüzde onluk bir ağırlık kaybı hedeflenerek yüzde on ağırlık kaybıyla devam edilmelidir. Ağırlık kaybı değerlendirilirken haftalık ağırlık kaybı da önemlidir. Haftada yarım kilo ile bir buçuk kilogram arasındaki ağırlık kaybı yeterli ağırlık kaybıdır. Ayda ortalama dört altı kilograma tekabül eder. Bu ağırlığın üzerine çıkılmaması gerekmektedir. Popüler diyetler, kısa sürede hızlı ağırlık kaybını, e, vurgulayan diyetler, evet kısa sürelerde sonuç verse dahi bir süre sonra kilo vermenizi durduracak, metabolizmanızı değiştirecek, uzun sürede ağırlık kaybı sağlayamadığı için başarılı olarak değerlendirilmeyecektir. İdeal kilo kaybı için mutlaka size özgü hazırlanmış diyet programları olmalı. Bu diyet programları sizin yaşam tarzınıza uygun, hatalı beslenme davranışlarınızı düzeltmeye yönelik öğretici diyet programları olmalıdır. Örneğin bir ev hanımıyla iş hayatında olan bir bayanın besin gereksinmesi, beslenme gereksinmesi birbirinden tamamen farklıdır. Bu bireylerin sağlık problemleri, beslenme alışkanlıkları, yaşadıkları kültür, ulaşıla-, ulaşabildikleri besin diyetin uygulanabilirliğini etkiler. Bu yüzden diyet kişiye özgü olmalıdır. Kişiye özgü diyetler bireylerin yaş, cinsiyet, boy, beslenme alışkanlıklarını göz önünde bulundurularak, bulundurarak planlanmalıdır. Bu diyetlerde eğer kişi gün boyunca dışarıdaysa dışarıda ulaşabileceği besinlere göre, evde ise kendi hazırlayabileceği damak tadına uygun bir beslenme programı oluşturulmalıdır. İdeal ağırlık kaybını sağlamak ve sürdürülebilirliği için bireyin mutlaka hayat tarzında değişiklik yapabilecek diyetler uygulanmalıdır.